Şakacı söylesene neyimiz eksik?
Kukuli kız.
Hı. Yani kukulimiz eksik. Lütfen bize kukuliyi verir misin şakacı? Demek ki şey yalanmış, bir de bir şey 40 defa söyleyince dedikleri şey. Ya ama ben buna çok sinir oluyorum. Gerçekten çok sinir oluyorum. Bu ev yani ben artık bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum ya. Gel buraya sen de düşme elimden. Arkadaşlar kusura bakmayınız. Kızgınlığım size değil. Bütün kızgınlığım, bütün dargınlığım gerçekten Ozmo'ya. Çok yani ilginç bir şey oldu. Bu kadar şeyin içinden, Ozmo'nun içerisinden nasıl ben bir tane figürü bulamam? Nerede bunun şeyi? Yanlış mı yaptım Pelin? Yanlış yaptım tabii ki. Tabii ki yanlış yaptım. Arkadaşlar böyle bir ev çıktı. Bakınız böyle güzel bir ev. Fakat bu evden bizde var Ozmo. Anlıyor musun? Bizde olmayan Kukuli kız ve ben Kukuli'yi istiyorum.